Never let you.
Merhaba arkadaşlar, ben İlkim Türk Hesap. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Yanımda İsmet var. Alaskan Village haritasındayız.
Aynen.
Bir tane kafalıkla bir tane pant bir tane kafalık aldım.
Arkandayım abi, arkana doğru gittim.
Arkama doğru mu gittin?
Evet.
Sen yoksun oğlum arkama doğru. Ha, gördüm.
Köprü var ya bir tane buzlu.
Çaprazıma doğru gitmişsin.
E, aynen. Allah abi beni uçuruyorlar adam eliyle vura vura.
E daha ne istiyorsun oğlum? Free boost. Epic Anıl peşinde.
Aynen. Epic Anıl çok şanssız bir çocuk.
Herif yanarak doğdu lan. Ana, burada yapraklar kırılmıyor.
Abi bir an internet gitti sanki.
Yo. Ay pardon, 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 pardon.
Epic Anıl mı var arkamızda?
Evet, ben de arkandayım. Vuracak bir şeyim varsa.
Bir tanecik tahta baltam var.
Bir tane kafalık aldım ortadan sadece. Full set çıktı. Güzel bir chest'ti. Bir tane kafalı alabildim sadece. Sinirim bozuldu.
Ben de pek bir şey alamadım. Kessem mi ki Epic Anıl'ı bilemedim ya.
Video çekeceğim mi diyordu, evet.
Gel abi sana şey armor falan vereyim.
Adam set atacak bana, dur. Aa, ooo, sağ olasın. Herif chain chestplate attı bana.
Güzel. Adamlar var abi, aşağı gel.
T'ye yazma ama tank yolunu anlar herhalde, değil mi?
Anlar yani.
Oyunu biliyorsan anlar. Ne?
Aynen abi, al kılıç.
Şu tarafa at.
Bak bak almaya çalışıyor bir de.
Ben de baltayı verdim ona. İşte al şunu da. Al. Al. Alsana oğlum.
<laughs> Gel abi.
Bana atılanı almaya çalışıyorsa onu attığımızı almıyor. Önde adam var.
Atıyorsun böyle.
Önde adam var. Çanklar yenilenmedi benden.
Ben de gördüm. Ayrı chestplate'li değil mi?
Evet.
O da çok işe yarıyor ya. Oo of çok süper bir chestmiş.
Gördüm aldığın setleri. Ok attı sana. Yay attı herif. Yayın var benim.
Adama ver o zaman abi, zırh vermiştim adama ver onları. Bu arada iki tane iron ve bir tane diamond'ım var.
Güzel. Yemek.
Al abi.
Bunlar bir işe yaramıyor da hani. Oha. Ne yemek attın be. Bir de yemeklerimden kaç tane olduğunu göremiyorum çünkü telefon var orada ama zaten webcam kaydetmiyorum.
Bayağı.
Kaldırayım bunu. Hı.
Gel abi, ileride adam var. İnşallah Allah.
Geliyorum.
Fotoğraf çektim yanlışlıkla.
<laughs> F ikiye mi bastın?
Hem F ikiye bastım hem de B'ye bastım.
Ha, F üç A mı yapmaya çalışmıştım, anlamadım.
Çok garip oldu. Aynen.
F iki B. A chest. Boş tabii ki.
Aa, o çanklar yüklemeden gördüğümüz adam aynı chestplate'li.
İşte. Ben buzun öbür tarafından geliyorum.
Kaçacak yüzde yüz.
Kaçacak tabii, üç kişiyiz arkasında.
<laughs> Bazıları ama yürek yiyor böyle dalıyorlar falan üç kişiye.
Sonra ölüyorlar. Bazen de aa kafam. Aa kafam. Herif hack. Üçümüzü birden ayrı ayrı vurdu. Ya bu kadar olamaz.
Oha. Abi arkamızda adam gelmiş. Arkamızda adam var, arkamızda adam var, arkamızda adam var. Aa, öldüm ya. Çok zorluyorum.
O herifi de ben aldım. Ama öleceğim.
Helal abi sen oyna.
Etrafımı korusana bir.
Koruyorum. Giy giy zırhlarımı giy benim.
Öyle yapıyorum. Eksik ne var? Şuna vereyim de şu bana yardım eder belki.
Aynen abi ver. O iyi çocuğa benziyor. Ad- adam geldi.
Nerede?
Bak orada.
Artist. A F K iken dalıyor.
Çok zorladım ya şansımı.
Aynen. Geliyor mu bu?
Neyse.
Geliyor, tamam.
Geliyor geliyor arkanda. Aa, bu oyunu belki alırsın ya.
Abi.
Iron kılıç yap abi, Iron kılıç yap.
Iron kılıcım var zaten.
Ha, tamam o zaman.
Gel.
Oh, bir haftadan beri oynamadığım için paslandım biraz.
Aynen, sen hiç oynamıyordun değil mi bir haftadır? Geliyor mu herif?
Ay,
Gel gel yürü. Nerede herif? Bize tarif etsen kaçan herifi.
bakıyorum. Abi çok ileride.
Ne var o kadar kaçtı lan?
Dümdüz sağa doğru git. Sağ yap. Dümdüz git sağ yap. Aynen dümdüz git oradan. Bir F üç A patlat.
Aa gördüm gördüm şurada. Havada.
Ama onlar başka adamlar herhalde.
İki kişi.
Neyse. Sol tarafta abi sizin adam.
Boş ver şunları da alalım. İki kişi.
Aynen onlar daha yakın. Hack abi hack. Helal. O iki diamond'ın var.
İki diamond'ım mı var?
Evet.
Abi adam orada.
Bu arada adam geliyor. Clean up'çı.
Abi bu herif hack, yemin ediyorum hack. Böyle vuramaz.
Hep vuruyor değil mi o?
Evet.
Alırsınız ama ya. Onun seti falan kötü.
Vurdum lan.
Helal.
Arkamdaki adam nerede? Neyi bekliyor?
Arkanda koşuyor. O da seni takip ediyor. Bakayım Epic kanalın statlarına. Anıl'ın kırk dört kazanması var abi.
Oha benden fazla kazanması lan çocuğun iyi.
Ama senden çok fazla oyun oynamış.
Ha onu bilmiyorum o zaman.
Senin kırk iki, sen, senin iki katından fazla oyun oynamış.
Abi herif çok cukladı ya. Ya da ben kötü atıyorum, o da olabilir.
Bence abi Diamond kılıç yap.
Herif geliyor mu?
Gitti gitti o.
Etrafı korusa şu arkadaş.
Ben bakıyorum bakıyorum.
Şu Iron kılıç, Iron kılıç sana.
Sonra
Al.
e, abi iki tane adamlar buzlu yerde kapışıyorlar. Şimdi biri ölecek.
Güzel. Biz bu oyunu alabiliriz ya. Iron kılıç attım, onu alayım ha. Gel.
Evet ben de öyle hissediyorum.
Gel. İyi bari bu hainlik yapanlardan çıkmadı. Döle var ya öldürenler arkadan gelip.
Abi ben adama dedim bak. Adam team olalım lütfen dedi. Oldum acıdım. Sonra deathmatch'te adamı keser kesmez beni kesti.
O değil bak abi nasıl yandım ya. Abi çim yanmış, böyle bir şey var mı ya?
Bu map'te her taraf yanık ya. Abi adam var karşıda.
Nerede? Ben niye görmüyorum?
Bak abi.
Aşağıda gördüm. Geliyor mu?
Aynen. Geliyor geliyor. O yardım eder sana. İki kişi var hatta.
Evet.
İkisini de alırsanız çok avantajlı olursunuz. Şu adam hala yaşıyor ya.
Aynen ona gıcık oldum ben. O yüzden ona koşuyorum diye uzaktım.
Ben de.
Ya bizim Anıl nerede? Anıl gel.
Hemen arkanda.
Bu herif niye beni hiç geçemiyor? Niye bu kadar yavaş koşuyor?
Hadi abi öldür şunu ya. Okla abi. Helal.
Al bunları. İhtiyacın olmaz. Senin ihtiyaç. Heh. Etrafı kolaçan ediyorsun değil mi?
Evet evet. Ee,
Ş- al şunları. Ya da ben bundan çık.
yakınınızda adam var diyecektim de çok uzaktaymış.
Gel. Bir adam daha vardı. O nereye kayboldu? Iron Chestplate olan.
Bakıyorum. Ee, bir kişi kapışıyorlar hala ikisi. Ya, o da abi evler var ya bir tane.
Evler mi?
Evet.
Evler nerede oğlum? Sen düz git.
Ka Aa, dümdüz git aynen. Dümdüz git oradan. Yardır. Evler var bak karşı tarafta.
Ha.
Adamlar o evler o evin birindeydi. Ama büyük ihtimalle çıkmışlar artık.
F üç A yapayım. F üç A da niye sağa doğru gidiyor? Sola pardon.
E çünkü A'ya basıyorsun abi.
Ha, mantıklı.
Abi adam çok uzaklaşmış. Dümdüz git oradan.
Öyle mi?
Dümdüz git hala hiç F üç A yapma göremez.
Chest açık kalmış lan.
Git abi oradan. Dümdüz aynen.
Ben gidiyorum.
Sağ yap şimdi. Yola çık abi yola çık.
Abi Anıl'dan korkuyorum. Çok geride kalıyor çocuk.
Geliyor adam size geliyor bak.
Gördüm.
Hayır bir tane iki tane ayrı set kapışıyor ölmediler gittiler.
Anıl hadi gel. Epic Anıl. Hayır. Cuk bir. Cuk iki.
Aldın ya onu.
Abi herif gelse. Of. Abi çok az canım var. Bir gelse söyle.
Tamam tamam. Epikan orada sana da vurdu bu arada bir kere.
Yanlışlıkla vurmuştur.
Yanlışlıkla.
Bilerek yapmamıştır.
Aynen.
Bir gelse söyle.
Bakıyorum abi.
Dört buçuk kalp canım var. Golden Apple yesem mi yemesem mi diye düşünüyorum.
Yeme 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 sakın yeme. Çok uzaktalar adamlar. Adamlar haritanın sonundalar, birbirini kovalıyorlar.
Aa iyi lan. Kazanma ihtimalimiz var o zaman. Yani orada bir ölüp deathmatch kalma ihtimali.
Evet.
Bu oyun bizde gibi.
Ay bende lag olmasa çok güzel olacak.
Şş, gel lan. Gel buraya bak. Şş. Al.
Allah bende neden bu kadar lag var?
Bende de var. Bir sorun var bugün M C S G'de. Ama sende aşırı vardı. İnternetin de kötüyse.
Bir çekiyor abi. Sağ tıkladığımda bir çubuk var.
<laughs> O kötüymüş işte.
Nasıl sence? <laughs> Senin kaç?
Full.
Oha.
Nerede bu herifler?
Üçe.
Hala birini öldüremediler mi ya?
Hayır abi adamlar çok değişik bir kapışma içindeler.
Hala kovalıyorlar mı birbirlerini?
<laughs> Evet. Bakışıyorlar abi. Ok atıyorlar sonra ikisi de gidiyor. Bakışıyorlar, ok atıyorlar, gidiyor.
Şu Iron ayakkabım var mı? Yoksa bak şurada Iron ayakkabı var. Abi. Bu oyunu alabilirim de nerede bu herifler ya?
Abi adamlar hala kovalıyorlar.
Abi pelerin nasıl yapılıyor?
Abi ortanın ortaya geliyorlar.
Ortadayız zaten.
Ortaya geliyor. F üç A yap abi.
Gel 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 şuraya.
Gördün mü?
Gördüm. Herif kayboldu.
Abi ortada şu an.
Abi şu Epic Anıl'ı bekliyorum. Ölmek istemiyorum.
Epic Anıl da çok şey ya. Uyuşuk.
Herif kaybetti beni o yüzden.
Hadi abi dalın. Birine de, birine dalın abi. Sonra deathmatch başlar. Aynen dalın abi.
Geliyor mu Epic Anıl arkamdan, ona göre dalacağım.
Geliyor geliyor. Tam arkanda. Hacker dedi. Oklama abi, oklama, onun canı bayağı fazla.
Bir tane vururum belki de çarpar diye.
Aynen.
Epic gel.
Abi bunlar iki saatten beri bu adamlar birbirini kovalıyordu.
Şu an öbürünü ben kurtardım gibi bir şey oldu herhalde.
Evet. Evet.
Epic Anıl nerede?
Arkanda abi hemen sen devam et. Hadi abi sıkıştırırsın.
Yemek yemem lazım.
Ender Pearl vereyim mi?
Hayır hayır.
Ama gerek yok.
Gerek yok.
O çok tehlikeli bir iş ya.
Hadi abi.
Yak, yakacak diye korktum ama yakmadı.
Evet, yakacaktı aslında, orada yere bakıyordu çünkü.
Abi herif çok alakasız yerlerden koşuyor ya.
Ben de şu an beş çubuk oldu benim de, beş çekiyorum.
Abi herif çok alakasız yerlerden koşuyor. Gıcık oldum herife.
Abi bu adamın amacı on sekiz dakika koşmak abi.
Ayırıp bizi
on sekiz dakika koşmak bu adam.
bence bizi ayırıp birimizi almaya çalışmak. Herif bayağı bir fark attı bize ya.
Ya
Sinir oldum herif.
iyi kaçıyorlar abi bunlar.
Çok iyi kaçıyorlar.
Neredeyse hiç takılmadan.
Ben takılıyorum ama işte kovalarken öyle sorun.
Ya ben hem hemen takıldığımda alta basıyorum ben hemen yanında space'i. İkisini hatta bazen basılı falan tutuyorum.
Ben hep caps lock'a basılı koşuyorum. O yüzden sprintimi hiç kesmiyorum.
Aslında o daha iyi. Okla abi istiyorsan. Okla. Koş şimdi koş.
Abi herif aşağı atladı. Canı bayağı azalmış olması lazım.
Ya iki vurdun.
İki kalpte ben atlayınca gitti. Benimki de aynı zırh. Ne kadar?
Adamın beş veya altı kalbi var.
Abi iki kişi öbürü de oraya geliyor bak. Abi takım olmayın.
Koş abi koş koş koş.
Takım oldular.
Abi Epic Anıl yok.
Yok mu?
Abi bu adam o kadar çok geride ki. Abi
Abi. Abi yuh yani ya. Dalga mı? Herifler takım oldu değil mi?
bakayım abi. Abi koş koş, chestleri falan bırak, bunları kovala sen.
Öyle yapıyorum. Neredeler? Epikan'ın nereye?
Evet, kovala.
Abi yuh yani ya.
Buzlu bir yerdeler abi, buzlu bir yerdeler.
Her yer buzlu oğlum burada. Ama adlarını gördüm galiba şu tarafta.
<laughs> Ortaya gidiyorlar abi.
Ortaya mı diyor?
Evet. Az önceki yerdeler. Sen durdun hani Epic Anıl falan geldi ya, az önce oradalar şu an.
Abi ben...
Ve ortada.
Abi ortada olmaları biraz kötü. Chestler. Full oldu.
Ha, kesin.
Beni götürsene ortaya.
Abi git dümdüz git, dümdüz git oradan. Aynen dümdüz git, orta adamlar da orada, dümdüz git.
Hay sizin. Ya şu Epikan'ı öldürüp senin geri gelme ihtimalin yok mu? Transfer etsek.
<laughs> Epic Anıl harbiden çok uyuşuk çıktı ya. Koş abi hadi koş. Koş abi. Koş abi. Vur abi. Koş abi, bırakma onu, koş artık koş. Ölümüne koş abi.
Yani iki kere vurdum. Epikan'ın peşimde mi hala?
Evet. Koş. Arkanızda da adam var bu arada, çok Epic Anıl'a yakın biraz. Sana uzak ama. Koş abi koş koş koş. Abi arkana dön, arkana dön, Epic Anıl'a yardım et.
Abi vuramadım ki.
Ay.
Abi çok sinirim şu an var ya, elim ayağım titriyor sinirden.
Sorry diyor. Kime diyor bunu?
Ay, bilmiyorum.
Abi resmen herifler kaçıyor, biz kovalıyoruz. Böyle bir şey var mı ya?
Arka sokaklar. Ay ay.
Yakınım oraya ben. Tam aile, tam aile adrese yakınız. Adres yok ki daha. Ona rağmen yakınız yani.
Aynen. Abi.
Ya gel şuraya. Arkadaş.
Gir artık abi. O, ben kill çekerdim yani şu an o adamın yerinde olsam.
Adam manyak.
Abi.
Kaçmaktan eğleniyor herhalde.
Ay.
Ah, ayağının dibine düştü yemin ediyorum ya.
Ender Pearl vereyim mi ki ya? Işınlanırsın abi.
Bilmiyorum ki atabilir miyim. Ver hadi deneyelim. Demekten zarar gelmez. Gerçi ben Ender Pearl fakiriyim ama malıyım.
Çok onun birazcık önüne at abi. O gidene kadar şey yapar. Ha, güzel bak abi güzel aynen. Ok falan atma. Full koş.
Full koşuyorum. Dibine attım. Birazcık daha önüne atsaydım iyi olacaktı.
Aynen ama bu da iyi oldu bence. Helal. Koş abi.
Epic Anıl nerede?
Arkanda arkanda. Sen bunu tek de alırsın artık rahat bir şekilde.
Ok at.
Hadi abi.
Ok atayım mı?
At.
Of be.
Helal be. Yalnız çok iyi şey yaptın orada.
Yemin ediyorum sıkıldım ya.
Helal olsun.
Üç tane golden apple'ım var.
Adam geldi, adam geldi.
Nerede?
Bak bu da kaçacak şimdi bak. Bak.
Gel bir versus biri göstereyim ben sana. Gel gel. Şerefsiz. Yarım saattir kaçıyor. bir versus birmiş.
Ama abi helal olsun, bu oyunu bence tek başına kazandın. Epic Anıl pek bir yardım dokunmadı. Epic Anıl ölüyor. Helal.
Ya sen kimsin onu öldürüyorsun?
Yalnız Epic Anıl da çok epikmiş ya.
Abi.
Neyse abi bırak ya, deathmatch zaten.
Taktım herife ya. Çok gıcık oldum.
Bak bak geliyor vuruyor kaçıyor. Helal. Abi dikkat et, Epic Anıl bir şeylik yapmasın. Abi Epic Anıl kovalıyor kaç.
Ciddi mi söylüyorsun?
Evet. <laughs> Oğlum yapılıyor abi.
İki tane birden yedim ayı gibi.
Abi kes bu oyunu. Git kes abi.
Abi kes boynumu diyor herif.
Psikopat ya.
Ana herif kovalamıyormuş lan, herifin hakkını aldık.
Aynen.
Baba.
Kusura bakmasın. Gözünü döndü bir de. <laughs> Cici.
G G. Bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.